Merhaba. Yaşlılarda kafa travmaları genç erişkin veya çocuklara göre çok daha farklı şekilde tezahür edebiliyor. Dolabın kenarına çarpmak, kalorifer peteğine küçük bir çarpmadan sonra bile bu şekilde minör kafa travmaları daha sonrasında bir ay, iki ay sonra beynin zarının altında hafif hafif sızıntı tarzında kanamanın birikmesi nedeniyle beyne zarar vermeye başlayabiliyor. Hastalarda konuşma bozukluğu, yürüme bozukluğu, çeşitli arazlar ortaya çıkabiliyor. Bu tip durumlarda tek seçenek ameliyat ve bu ameliyatta biz kafatasına iki tane delik açarak bu zarın altına da girerek kanamanın boşalmasını ve beynin rahatlamasını sağlıyoruz. Daha sonra endoskopla da bakarak kontrolümüzü yapıyoruz. Bu tip durumlar kolaylıkla çözülebilecek şeyler, ancak dikkat etmek lazım. Yaşlılarda kan sulandırıcı kullanımıyla beraber bu tip kanamalar daha çok görülebiliyor. Görüşmek üzere.